Hepinize merhabalar
Hepinize merhabalar arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
kanalımıza hoş
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Bugün gözü kapalı yarışması olacak.
Evet. Bugün gözü kapalı bir şekilde yiyecekleri sesinden tanıyarak onun ne olduğunu anlamaya çalışın.
Sesinden mi?
Evet, sesinden.
Evet.
Tadından.
Tadından değil, sesinden.
Tatmayacağız mı o yüzden?
Hayır, mesela senin gözün kapalı olacak. Ben bir şey yiyeceğim böyle çatır çutur ya da kütür kütür. Sen onun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Ha, ben yiyeceğim sandım.
Bu oyunun adı da Mukbang oyunu.
Bakma.
Dünyada viral olmuş oyunlardan bir tanesi.
Sonra arkadaşlar.
Size onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir dakika, kimin gözü kapalı olduğunu taş kağıt makas yaparak şey yapacağız
Arkadaşlar.
Tamam, o zaman annemle yapayım ilk önce.
arkadaşlar. Tamam hadi. Şurada yapalım.
Ben ilk annemle yapacağım Elif.
<laughs> Elif müsaade etmiyor. <laughs> Tamam, hayır.
Elif şöyle dur.
Hadi tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, sen kazandın. Sıra Elif'le.
Tamam. Şimdi hayır, sen gözünü kapatacaksın.
Tamam.
Ben yiyecek getireceğim. Sen onun ne olduğunu tahmin edeceksin.
Tamam.
Mukbang oyunu arkadaşlar.
Kapattım. Kapattım.
Evet. Arkadaşlar bunu bakalım tahmin edebilecek mi? Hadi Yiğit.
Efendim.
Yemeğe başlıyorum. Kulağının dibine yaklaşarak ısıracağım ve sen bunun ne olduğunu tahmin edeceksin.
Tamam. Bana lan.
Bilmem.
Bir dakika.
Bence çok basit.
Bu sebze mi?
Sebze değil. Yani sebze değil ama. Sebze değil bence bu.
Salatalık.
Bildi arkadaşlar.
<laughs> Bildim.
Sıra bende.
Sıra bende. Bende mi sıra?
Hı hı.
Tamam. Bu sefer tamam, sıra sıra yapalım ya. Şey olmasın. Arkadaşlar taş kağıt makas olmasın. Sıra sıra gözümüzü kapatıp ne yediğini tahmin edebilelim.
Anne ben meyve getireyim. Olur mu? Ben meyve getireceğim.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben gözümü kapatacağım. Yiğit bir şey getirecek ve ben onun ne olduğunu tahmin edeceğim. Bu arada tahmin edemeyen kişiye nasıl bir ceza uygulayalım Yiğit?
Anne gözünü kapat.
Cezayı düşünmedik arkadaşlar. Ne cezası yapalım Yiğit'ciğim?
Başından aşağı su dökelim.
Başından aşağı.
Ha? Ama üstümüz ıslanmayacak arkadaşlar.
Öyle mi başına?
Evet öyle.
Ha, tamam, baştan aşağı su dökme cezası olacak arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şey yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi getirdim, yiyorum. Şöyle görüyorsunuz.
Kulağımın dibine gelerek ye.
Tamam.
Aa, bundan hiç ses çıkmıyor ki. Bu arada bence seçeceğimiz yiyecekler biraz gevrek olsun. Kıtır kıtır olsun. Ses çıkacak cinsten olsun Yiğit ya.
Tamam.
Ben şu an...
Bu seferlik bunu yedim.
Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben kokusundan tahmin ettim. Nedir biliyor musunuz? Muz.
Evet.
Sonra anne sıra bende.
<laughs> Evet.
Anne sıra bende.
Şimdi sıra Yiğit'te arkadaşlar. Arkadaşlar bunu getirdim. Şimdi evet gevrek, ses çıkan bir şey.
Gevrek bir şey mi yani?
Şimdi kulağının dibinde yiyeceğim arkadaşlar. Bakalım tahmin edebilecek mi? Tamam.
Kokusu geliyor.
Kokusu geliyor mu? Hadi bir tane daha yiyeyim.
Evet.
Aa, bakmak yok, hile yapmak yok arkadaşlar, değil mi?
Gevrek.
Ben bir tane daha yiyorum. Bunu yedikten sonra 10'a kadar sayacağım arkadaşlar.
Tamam.
Eğer bulamazsa bir...
Fıstık, tuzlu fıstık. Olabilir mi?
Değil, değil, değil. Bunu da yiyorum. Bulamazsa bir bardak suyu başından aşağı dökeceğim.
Kaju.
Hayır. Bir. Koku, kokla. 2. 3.
Badem.
Aa, evet.
Evet.
Arkadaşlar bildi.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, benim küçük kızım Elif de oynamak istiyor. Şimdi yarışmaya Elif'i de katacağız. Elif'in gözlerini bağlayacağız. O ne yediğimizi tahmin edecek arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, getirdim. Şimdi Elif tahmin edecek ne olduğunu.
Evet.
Aşkım dur bakma, ben yiyeceğim şimdi, bekle.
Evet.
Sen de tahmin edeceksin, tamam mı? Bak.
Ne bu?
Mısır geliyor.
Gördün mü? Ya neyse, bildi arkadaşlar, mısır gevreğiydi. Hadi bakalım sıra kime geçiyor?
Ben de.
Hayır, sendeydi, bana geçiyor. Ben mi gözümü kapatacağım?
Evet, sen. Evet, evet.
Evet. Bende sıra arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aldım şimdi, annem tahmin edecek bana.
Aha.
Açtın mı kamerayı? Kamerayı açtın mı?
Hı hı.
Şu an ne yiyorsun?
Koklama sana.
<laughs> Badem.
Hı.
Fındık.
Bir dakika. Evet, fındık. Ben diyecektim valla. Elif söylemedi. Fındık arkadaşlar, doğru mu?
Evet.
Da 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 da. <laughs>
Sıra bende anne.
Hayır, bende.
Sıra tamam Yiğit'te arkadaşlar.
Sonra sen.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bunu tahmin edecek Yiğit.
İyi.
Evet, yiyorum. Hazır mısın Yiğit?
Evet.
Cips, Cheetos.
Aa, aa. Bir hakkın gitti.
Tamam.
<laughs>
Toz.
Bir kere daha hakkını kullanacağım. Onu bilemezsen ona kadar sayacağım.
Bir tane daha. Cips de olamaz ki.
Sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, bilemedim.
Bir tane daha ye. Tamam, ben bilemedim.
4, 3, 2, 1, 0. Aç. Etimekti. Bir bardak suyu başından aşağı dökeceğiz Yiğit'in. Bekleyin arkadaşlar.
Ben etimeki nereden bileyim?
Bileceksin. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kase dolusu su getirdim. Yiğit bilemediği için şimdi bunu başından aşağı dökeceğiz Yiğit'in. Hazır mısın Yiğit?
Evet. Yer üstüm ıslandı.
Şöyle biraz yukarıya. Olsun, ne yapalım?
Böyle mi devam edeceğim?
Evet, böyle devam edeceksin. Çok güzel oldu. <laughs> Yiğit, senin saçların da o kadar kalın ki maşallah içine doğru geçmedi bile arkadaşlar, görüyorsunuz. Cezamız bu. Cezamızı çekeceğiz. Bilemeyene bir bardak su dökeceğiz. Şimdi sıra kimde?
Bende.
Elif'te olsun sıra.
Hayır, bende.
Hayır, sende.
Bende. Sonra da Elif'te.
Sen tamam.
Şimdi sıralar başlıyor.
Sen bir dakika, sen mi gözünü kapatacaksın?
Hayır, sen gözünü kapatacağım ben.
Tamam. Kapatıyorum gözümü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi açtım.
Şimdi elmayı
Evet.
Evet, şimdi yiyorum. Bekle Elif. Söyleme, tamam mı?
Ama arkadaşlara da ne olduğunu göster istersen, onlar da görsünler.
Söylersen oyun bozulur. Evet.
Ya bu çok basit Yiğit, üzgünüm. Ben bunu hemen bilirim yani.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Elma!
Değil.
Nasıl yani?
Bildiğin değil.
Kokusundan bile belli canım. Aa. Elma kokuyor sesinden, kokusundan. Elma işte.
Ama değil.
Elma.
Değil.
Açıyorum elma.
<laughs>
Ya beni kandıracak, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben ceza almayacağım, bana ne? <laughs> Evet, şimdi sıra Elif'te arkadaşlar. Ben bildim. Evet arkadaşlar, size ilk önce göstereyim. Bir dakika, sen bakma. Bu arkadaşlar Elif tahmin edecek. Evet, kulağının dibinde yemeye başlıyorum Elif'cim.
Cheetos.
Cheetos değil ama başka bir ismi var.
Başka bir marka.
Pizza.
Pizza mı? Ay aşkım benim.
Elif D'den başlıyor ne? D.
B mi?
D D.
Ha, D. Do.
Piz.
Ama bence Elif ismini bilmiyor ki bunun.
Do.
Bakayım.
Aa, bilemedi.
Doritos.
Pizza.
Doritos. Ama arkadaşlar Cheetos dedi ya.
Dito.
Bence Elif doğru tahmin etmiş oldu.
Pizza.
Çünkü bunun adının Doritos olduğunu Elif bilemez.
Şimdi ben gözümü kapat. Sen gözünü kapat.
O yüzden Elif bildi sayıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi sen gözünü kapatacağım, ben göstereceğim sana.
Tamam.
Bekle.
Kumandamız nerede bu arada?
Yanında olabilir.
Hani? Heh.
Çünkü ben oraya koyayım.
Evet, sıra kimde? Bende mi? Ben mi kapatıyorum gözümü?
Evet, sen kapatıyorsun.
Hadi bakalım. Arkadaşlar demin Yiğit beni kandırmaya çalıştı da Yiğit'te sıra arkadaşlar. Yiğit'in gözünü kapatıyoruz. Bu sefer Yiğit tahmin edecek.
Allah'ım lütfen bileyim.
Arkadaşlar bu görüyorsunuz, bunu tahmin edecek şimdi Yiğit.
Anne lütfen kafamı gene koyma.
Yani inşallah tahmin edebilir. Yani kokusundan da belki anlayabilirsin.
Bu Doritos cipsi.
Hayır canım. Aa.
Ama çok kokuyor.
Kokla.
Cips, çerez de cipsi de olamaz.
Hı hı.
Bakayım, kokayım.
Kokla.
Fındık.
Hı hı. <laughs>
Ya bu ne?
Tahmin edemiyor arkadaşlar.
Fındık mı?
Fındık mı? Demin fındığı yaptın ya. Yapılan şey bir daha.
Kaju olabilir mi?
Kaju yok ki bizde.
Aa.
Hı hı.
Bakayım bir daha koklayayım.
Hadi ya, ağzım yemek doldu.
Bakayım, koklayayım gene.
Hı.
Hadi bir daha.
Hadi arkadaşlar bir şans verelim mi? Ağzına bir tane koyayım Yiğit'in ama tahmin eder ya. Tamam hadi.
Tamam, buldum.
Ne?
Bence buldum.
Ne?
Ceviz olabilir mi?
Ne?
Ceviz. Olabilir mi?
Evet. Ceviz arkadaşlar. Hepsini yedim. Tahmin edene kadar ben yemiş oldum.
Evet, ben havuza girip geldim arkadaş.
Tamam, sıra kimde?
Evet, havuz.
Son iki oyun arkadaşlar.
Evet, ben de havuza girip geldim. Şöyle görüyorsunuz.
Tamam, sıra kimde?
Sen de görürsün.
Tamam, bende.
Ben arkadaşlar görmüştüm.
Hadi ben gözümü kapatıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, getirdim. Bu sefer tahmin edemeyecek annem.
Bakacağız artık, bilmiyorum.
Cips. Cips.
Ama ne cipsi? Söyleme.
Aa, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence bu mukbang oyunu, mukbang mi, mukbang mi oyunu oynayan insanların bence burunlarının da kapalı olması gerek.
Pizza. Cips.
Çünkü sesinden algılayamıyorsun ama kokusundan biliyorsun.
O zaman burnun kapalı.
Hemen söylüyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Fıstıklı Cheetos.
Ya anne.
Da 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 da.
<laughs>
Çünkü kokusundan anlaşılıyor arkadaşlar ya. Son oyunumuz arkadaşlar. Son oyun Yiğit'in. Hadi bakalım, gözümüzü kapatıyoruz Yiğit. Evet arkadaşlar, bunu tahmin edecek Yiğit. Aa, bakmak yok. O şekilde görürsün, kabul etmem. Ona göre. Elif dur anneciğim. Hadi başlıyorum yemeğe. Hazır mısın Yiğit? Bu da neyse tüyo vereyim arkadaşlar.
Kurabiye.
Bayatlamış, ses çıkmıyor.
Nasıl yani?
Kokla.
Bu ne be?
Bayatlamış ya.
Bıçaktan şey mi?
Ne?
Şey mi? Kurabiye mi?
Evet.
Ha.
Kurabiye dedim ben.
Bildi arkadaşlar.
Evet.
Evet, oyunumuz.
Son tur. Hayır, son tur.
Neyse, son turu benimle bitirelim arkadaşlar. Ben gözümü kapatıyorum. Ondan sonraki oyunumuz bitiyor arkadaşlar. Tamam, hadi ben kapatıyorum Yiğit'ciğim.
Ondan sonra bana
Sen?
Evet arkadaşlar, aldım. Bunu bilmesi imkansız.
Yo, bilirim bence.
Görürsün.
pizza.
Bu ne be? Sakız gibi.
Bilmem.
Jelibon.
Aa.
Değil. Hayır değil.
Ama jelibonsa jelibondan ses çıkmaz. Kabul etmem Yiğit. Sakız mı? Değil.
Ha.
Tamam, jelibon.
Ha değil.
Jelibon değil mi?
Hı. Hadi bunu da yiyorum. Ona kadar sayıyorum. Ya da şimdi sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6.
Jelibon. Jelibon.
Ya!
Ya çünkü kokuyor arkadaşlar.
Sana
Ceza olarak sadece Yiğit ceza aldı bir kere. Yiğit, Elif hadi bay bay diyeceğiz arkadaşlarımıza.
Anam ama
Arkadaşlar evet.
bana sıra gelmedi.
Tamam, hoşça kal diyelim, ondan sonra tekrar oynarız.
Hoşça kal.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri eğlendirdiysek bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.